Merhaba sevgili öğrenciler, değerli anne babalar ve kıymetli meslektaşlarım. Uzaktan eğitim sürecinde Tunceli Milli Eğitim Müdürlüğümüzün Farklı Çatılar Altında Bir Arada başlıklı çalışması doğrultusunda bugün Bir Şair Çok Şiir etkinliğiyle sizlerle birlikteyim. Ben Buket Karadağ, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Sevgili öğrenciler, ben ve bütün öğretmenleriniz sizleri çok seviyoruz. Hangi durumda, nerede, ne koşulda olursak olalım, her zaman sizlerin yanınızdayız. Bunu bilmenizi istiyorum. Evinizde kalın, sağlıklı kalın. Bugünler elbette geçecek. EvdeKalTunceli, EvdeKalTürkiye. Bugün sizlerle birlikte Nazım Hikmet'in çok sevdiğim iki güzel şiirini paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da, hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Bütün iş Tahir'le Zühre olabilmekte, yani yürekte. Mesela bir barikatta dövüşerek, mesela Kuzey Kutbu'nu keşfe giderken, mesela denerken damarlarında bir serumu, ölmek ayıp olur mu? Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da, hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Seversin dünyayı dolu dizgin ama o bunun farkında değildir. Ayrılmak istemezsin dünyadan ama o senden ayrılacak. Yani sen elmayı seviyorsun diye elmanın da seni sevmesi şart mı? Yani Tahir'i Zühre sevmeseydi artık yahut hiç sevmeseydi, Tahir ne kaybederdi Tahirliğinden?
Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Bütün iş Tahir'le Zühre olabilmekte, yani yürekte. Evet, belki de bugünlerde en çok duymaya ihtiyacımız olduğunu düşündüğüm e, sözlere sahip bir şiirle devam edeceğim. İkinci şiirimiz olarak Yaşamaya Dair şiiri. Yaşamak şakaya gelmez. Büyük bir ciddiyetle yaşayacaksın. Bir sincap gibi mesela. Yani yaşamın dışında ve ötesinde hiçbir şey beklemeden, yani bütün işin gücün yaşamak olacak. Yaşamayı ciddiye alacaksın. Yani o derecede, öylesine ki mesela kolların bağlı arkandan, sırtın duvarda yahut kocaman gözlüklerin, beyaz gömleğinle bir laboratuvarda. İnsanlar için ölebileceksin. Hem de yüzünü bile görmediğin insanlar için. Hem de hiç kimse seni buna zorlamamışken. Hem de en güzel, en gerçek şeyin yaşamak olduğunu bildiğin halde. Yani öylesine ciddiye alacaksın ki yaşamayı. Yetmişinde bile mesela zeytin dikeceksin ama öyle çocuklara falan kalır diye değil. Ölmekten korktuğun halde ölüme inanmadığın için yaşamak, yani ağır bastığından. Diyelim ki ağır ameliyatlık hastayız. Yani beyaz masadan bir daha kalkmamak ihtimali de var.
Duymamak mümkün değilse de biraz erken gitmenin kederini, biz yine de güleceğiz anlatılan Bektaşi fıkrasına. Hava yağmurlu mu diye bakacağız pencereden. Yahut da yine sabırsızlıkla bekleyeceğiz en son ajans haberlerini. Diyelim ki dövüşülmeye değer bir şeyler için. Diyelim ki cephedeyiz. Daha orada ilk hücumda, daha o gün yüzü koyun kapaklanıp ölmek de mümkün. Tuhaf bir hınçla bileceğiz bunu. Fakat yine de çıldırasıya merak edeceğiz. Belki yıllarca sürecek olan savaşın sonunu. Diyelim ki hapisteyiz. Yaşımız da elliye yakın. Daha da on sekiz sene olsun açılmasına demir kapının. Yine de dışarıyla beraber yaşayacağız. İnsanları, hayvanları, kavgası ve rüzgarıyla, yani duvarın arkasındaki dışarıyla, yani nasıl ve nerede olursak olalım, hiç ölünmeyecekmiş gibi yaşanacak. Bu dünya soğuyacak. Yıldızların arasında bir yıldız, hem de en ufacıklarından. Mavi kadifede bir yıldız zerresi yani, yani bu koskocaman dünyamız. Bu dünya soğuyacak günün birinde. Hatta bir buz yığını yahut ölü bir bulut gibi de değil. Boş bir ceviz gibi yuvarlanacak, zifiri karanlıkta, uçsuz bucaksız. Şimdiden çekilecek acısı bunun. Duyulacak mahzunluğu şimdiden. Böylesine sevilecek bu dünya. Yaşadım diyebilmen için. Bugünlük benden bu kadar. Yeniden görüşmek üzere. EvdeKalTunceli, EvdeKalTürkiye. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.